Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın tatile gittiklerini bundan önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız çifti yine Bodrum'da tatildeler. Gördüğünüz gibi Bodrum'u çok beğenmişler. İkinci kez tatile gitmişler arkadaşlar. Tatilden olan fotoğrafları bizlerle paylaşmışlar. Çok manzaralı, çok güzel bir yer. Gerçekten ben çok beğendim. İyi tatiller diyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ünlü çiftimiz Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşamışlar ve onların dillere destan olacak çok güzel bir aşkları var. Tatilde olan fotoğraflarını bizlerle paylaşırsa ben de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.